Parmak izlerinde küllük hasarı ben bu defterin kötü ünlü yazarı. 1001 gece boyunca da sürdü masalım ruhum kadar pis ve de kirli sakalım. Gözlerini kapat sus dinle sabahı bütün dilekleri bir umuda iple saralım. Gecekonduda umutları izle sarayı hayat kötü konuşur ama ninni sanalım. Yakınlar vuslat gibi yakmak gibi, son sigarayı yakmak gibi, gece birikip içine dolup atmak gibi. Tan hala ahmak biri, akıllanamayan aptal gibi. Hayat acımasız sana sevgi gösterir, parasını bekleyen bir tak gibi. Hala kendine bir kadeh dolduracak nedenlerimi aralıyorsun ya da bir sigara yakıp bütün gece yapamadıklarına mı içlenip de ağlıyorsun? Bilmiyorsun, karanlık gölgeni haklarken güneşe bakmıyorsun. Bilmiyorum, bu şehir gibi beni çok fazla yanlış anlıyorsun. Arada sırada deniyorum yaşamayı biraz, kalp atışlarımı yokluyorum. Yolumu bulamam içime kapanıp ecele kadar ölümü canıma takıp da zorluyorum. Yok bir yolu, devamı cinnetin kanatlarından topluyorum. Güneşimi söndürdün oysaki ben karanlıktan korkuyordum.
Bırak sana yağsın yağmur
Benimle kalsın kar, yardım
içimdeki yangınlar dayandım ya. Hiç sorma bir tarifi metanetim bir tarifi yok.
yok, yok, yok,
Bırak sana yağsın yağmur benimle kalsın kar, içimdeki yangınlar yardım dayandım ya. Hiç sorma bir tarifi yok, metanetim yok, bir tarifi yok, yok.
Köprüler yıkık, şehirler saks mavisi. Saçların aynı tonda kalmış, gözlerin kar tanesi. Kalbin torpido gözünde bekler lağım faresi. Ne kadar makul olur sen giderken bahar gelmesi. Bak yine başlıyor bir yerden sarsıntılar. Bırak gözlerin bana baksın biraz. Yağmur kokumuzu dindirsin, gemi batsın, içeriye dalsın sular. Sen yokken dünya susar ve sen bir gitsen ağlar bu zat. Vedalarsa fazla geri gitti, kanlar kusar. Saat gitmez gerisin geri, belki de konuşun gelir. Ve sen şarapla konuşur elin. Herkes der sana delisin deli. Kalabalıkta yalnız kal, bir fotoğraf karesinde anlat beni. Bazen ruhun çarmıha gerilir ama her anını saklar deri. Hala çok yitik yanım, tetikte parmak var çekip yanıl. Dudaklarımda o sinir tadı ve kaburgamdaki şiir kabı. Biraz empatik yürü mesela, kalbine sapla şu şırıngayı. Çektiğin acıların hepsini bir kenara topla, şirin kalır.
Hepsi yanımda
Bırak sana yağsın yağmur benimle kalsın kar, içimdeki yangınlar yardım dayandım ya. Hiç sorma bir tarifi metanetim bir tarifi yok, yok.
yok, yok,
Bırak sana yağsın yağmur benimle kalsın kar, içimdeki yangınlar yardım dayandım ya. Hiç sorma bir tarifi yok, metanetim yok, bir tarifi yok, yok.
Son kez. Bırak sana yağsın yağmur benimle kalsın kar. İçimdeki yangınlar yardım dayandım ya.
Hiç sorma bir tarifi yok, metaneti yok, bir tarifi yok, yok.